Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bundan 6-6,5 yıl önce başlatmış olduğum ve bir sürü YouTuber'a, bir sürü kanala liderlik etmiş olan, ilham kaynağı olmuş olan A'dan Z'ye serisi ve onun yanında bir de sıfırdan elmasa serim. Yine 6 yıla yakın bir süre öncesinde başlatmış olduğum bu iki seri resmen Türkiye'deki League of Legends içeriklerine liderlik etti. İlham kaynağı oldu ki bu güzel bir şey. Benim yaptığım içeriği birçok kişi sonrasında tekrar etmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu iki seriyi de Wild Rift için zaten önden planlamıştım. Bunun birincisi A'dan Z'ye şu anda başlıyor. Bunun çalışma mekaniğini anlatacağım. Önceden video içerisine anket koyabiliyorduk ama o özellik maalesef kaldırıldı YouTube'dan. Topluluk sekmesinde şurada bir örnek görebilirsiniz. Şu an 5 farklı şampiyon seçeneği olacak. Her videodan sonra bir anket yayınlayacağım ve hangisini istiyorsanız onu seçin. En çok oy almış olan şampiyonu bir sonraki bölümde full artı full rehber olarak size yayınlayacağım. Sıfırdan Elmas'a serisinde ise full tryhard dereceli ve şampiyonlarımı görüyor olacaksınız. A'dan Z'ye serisinde harf sırasına göre seçmek istedim. İlk şampiyonu çünkü A'dan Z'ye olarak başlayalım. Sonrasında siz ne isterseniz onu bütün şampiyonlara oynayıp hepsinin rehberini yapana kadar devam edecek olan bir serüven olacak bu. Yani bu arada bu serileri ilk çektiğim zaman bundan 6 yıl öncesinde gerçekten şu anki heyecanımın aynısı vardı. Bu serilerin LoL'de ikinci sezonunu çekerken falan aynı heyecan yoktu. Gerçekten çok heyecanlıyım. Aşırı keyifli olacağından eminim. Haydi bakalım, ilk bölümümüz A'dan Z'ye Ahri başlasın. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Az önce kaydı başlattığımı sanıp kaydı arada duraklatmışım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldım onu. Alamamış olabilirim ve hatta ölme ihtimalim de var. Bilmiyorum. Yakın. Çok yakın. Allah, çok güzel. Onu da kestik. 10 numara bir şekilde başladık oyuna. Şimdi size Ahri'nin yeteneklerini anlatmaya başlayacağım. Öncelikle pasifimiz isabet ettirdiğimiz 3 yetenekten sonra can dolduruyoruz. Bir yeteneğimizde can dolduruyoruz. Pasifimiz bu şekilde. Q yeteneğimiz ise bir tane küreyi fırlatıyor ve o küre bize sonrasında tekrar geri dönüyor. Bu ultisini açtı bu arada. Şimdiden açtı ultisini. Ah, Q tutsa kesmiştim. Ah, yine de kestim. Minyonlar öldü. <laughs> Evet, çok güzel. Küre yeteneğimiz giderken büyü hasarı, gelirken gerçek hasar vuruyor. Zaten giderken mavi, dönerken beyaz renkte vuruyor hasar, görüyorsunuz. Beyaz renk gerçek hasar, mavi renk büyü hasarı ve kırmızı renklerde fiziksel hasar olarak geçiyor. İkinci yeteneğimizin adı Tilki Ateşi. Bu yetenek bastığımız anda herhangi bir yere hedef almıyoruz. Etrafımızda 3 tane pıtırcık döndürmeye başlıyor. Aha da şu şekilde. İlk önceliği her zaman şampiyonlar oluyor. Menzilinde bir şampiyon varsa ona vuruyor bu.
Elime korkak alıştırma.
Otomatik gidiyor. Ayrıca bu yeteneği bastığımızda bize bir yürüme hızı bonusu geliyor kısa süreli. Ve aynı zamanda bu tilki ateşinde bir kere hasar alan kişi sonraki hepsi aynı kişiye vurursa gitgide daha çok vuruyor. E yeteneğimiz ise bu arada Ahri bir combo şampiyon arkadaşlar. Yeteneklerinizi komboladıkça daha güçlü oluyorsunuz. E yeteneğimiz öpücük. Öpücüğümüzü ayartıyor adamı, bize doğru hafif bir şekilde yaklaştırıyor. Ve bunun üzerine öpücükle öptüğümüz herkese %20 daha fazla vuruyoruz. Yani Öpücüğümüzü atacağız. Ondan sonra birinci ve ikinci yeteneklerimizi adamın üzerine boşalttık mı vurabileceğimiz en yüksek hasarı vurmuş oluyoruz. Şöyle. Evet, bu sefer adam kaçtı mesela. Şöyle vurdum. Tutuş ulti açtı. Tamam, tutuşturu öldürebilirim diyecektim de. Öleceğini sanmıyorum da denemek istedim açıkçası. Biraz can doldurmuş ya. Evet, ölmedi. Ultimizde şimdi gösterdiğim şekilde 3 kere atılma yapıyor. Aynı zamanda bunu da göstermiş oldum size. 3 kere atılıyor ve atıldığında menzilinde, yani yakınında bir rakip şampiyon varsa ona bir tane pıt diye hasar vuruyor. Tryndamere benim tam menzilimde olmadığı için o an vuramadım mesela. Ultimizin menzili, sıçrama menzili her seviye atladığımızda daha da uzuyor. Şampiyonun yeteneklerini size tamamen anlattım. Şimdi oynanış taktiklerine geçeceğiz ve ondan sonra da bam güm gameplay'imiz devam edecek. Bu arada bir tane beğeni atarak destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Eşya olarak tavsiye ederim. Her şampiyonun önerilen eşyası iyi değil. Ama bu şampiyonun önerilen eşyası gerçekten Ahri'ye çok uyumlu eşyalardan oluşuyor. O yüzden direkt olarak önerilen en azından ilk 2-3 eşyanızı önerilenlerden devam ettirebilirsiniz. Luden'i her zaman için ilk eşya olarak alabilirsiniz. Bu arada bütün şampiyonlar yok. Nasıl alacağım falan derseniz arkadaşlar sırası geldiğinde o şampiyon eğer bende yoksa ve ücretsizlere de girmemişse sizin için satın alacağım şampiyonları. Bu biraz pahalı olacak ama bu seri benim bebeğim yani. Gerçekten 6 yıl önce LoL'de yapmış olduğum bir seriydi. Ve burada da yapmak size, burada da rehberlik etmek, en azından oyununuza katkıda bulunabilirsem ne mutlu. Bir tık katkıda bulunmak istedim. Bu arada A'dan Z'ye tamamen şampiyonu öğretme odaklı olduğu için böyle farklı farklı tuhaf hareketler yaparak da öğreteceğim size. Değişik triklerini öğreteceğim. Bu arada sıfırdan elmasa serimiz de, yani dereceli oyun serimiz de başlayacak. Bununla ilgili bir takvim yapmayı düşünüyorum. Sizce haftada kaç gün A'dan Z'ye, haftada kaç gün sıfırdan elmasa gelsin? Onu bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre şekil vereceğim çünkü serilerin devamlılığına. Bu bir tık sıkıntı ama keseriz herhalde ya. Dur bakayım.
Çok çekici.
E dönüyor. Biraz bekleteceğim E'yi. Ahri geldi karşıdan. Keseriz bu arada. Keseriz. Sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar ultim bu şekilde. Pıt pıt attığımızda rakibe hasar vermek adına adam da bu arada vurdu. Aa, çektim Tryndamere'i. Bayağı vuruyorum. Gördüğünüz gibi çok ciddi boyutta bir hasar var ortada. Şimdi Ahri aynı zamanda bir suikastçı şampiyon. Etrafı gezmemiz ve diğer koridorlara yardım etmemiz de bizim için önemli. Geri döneceğim. 3400 altın param olmuş. Oyun da hızlı bir oyun olduğu için aslında şimdi ikinci kuleye falan yardık kimse gelmediğinde. Bayağı bir ilerlemiş olduk. Roket kemer ayakkabı yükseltmesi için gerçekten çok iyi bir yükseltme. Her türlü tavsiye ediyorum. Yukarı koridora gideceğim. Yukarı koridordan ilk kuleyi henüz açmamışız. Oraya yardım edeyim. Şimdi yukarıda Kimse gelmedi. Kuleyi almaya yardım ediyorum. Buradan da devam ettirelim hatta. Gelen giden olursa keseriz. Bir de arkadaşlar bazı oyunlar, mesela bu oyun gördüğünüz gibi çok hızlı ve koridorlar zorlamadan bitecek şekilde olabiliyor. Böyle oyunlarda da yapacağım şey bir video iki oyun olacak. İki oyun oynayacağım bir videoda.
Sabrı sona erdi.
Olabildiğince farklı şekillerde göstermek istiyorum şampiyonları size. Garen'in eşyaları mesela kara baltası var. Aha, bunu keseriz. Üzerime atladı ama. Çok güzel. Taktik olarak şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Q'yu attığınızda ulti ile Q'nuzun geri dönüşünün yönünü değiştirebilirsiniz.
Çok çekici.
Yani neredeyseniz size dönüyor çünkü Q. Bu şekilde gerçek hasar olan, yani daha çok vuracak olan Q'nuzu işlevsel hale getirebilirsiniz.
Oyunu.
Onun yanında ulti öpücük olayımız var. Onu göstereceğim. Öpücük sıçra kombosu var.
Elini korkak alıştırma.
Onu da göstereceğim. Hatta öpücük sıçrayı minyonlar giderse buradan. Burada göstermek istiyorum size. Biraz zor bir combo bu arada. Oo, totem atmış buraya. Master Yi ulti bastı bir de.
Önümde kimse duramaz.
Sıçrayı kullandım ben. Güzel. Bütün takım toplandı lan. Evet, rakip surrender verdi.
Gerçekten eğlenelim.
Artık diğer kombolara da önümüzdeki maç biraz daha sadece oynanış üzerine. Hadi bakalım, gelin şimdi bir de taktikleri göstereceğim. Evet, ikinci maçımıza girdik arkadaşlar.
Sır ver.
Bu iki maç olayıyla alakalı ben gerçekten emin değilim. İster misiniz istemez misiniz, hoşunuza gider mi? Onu lütfen bana yorumda yazın. Hala yani bunu çekerken bile kafamda soru işareti var ama bir kere denemiş olalım. Karşıma da Kai'Sa geldi bu sefer.
Evet.
Direkt öpmek istedim ama öpemedim. En azından Q'mun hem gidişini hem gelişini vurdum.
Oyunun sırası.
Artık bütün yetenekleri bildiğiniz için yeteneklerin detayını vermiyorum ama E yeteneğinin üzerine bütün skill'leri atmamız gerektiği, işte E sıçrayı güzel pozisyon bulup deneyeceğim.
Bana bir sır ver.
Bunları falan full göstereceğim size. Adam güzel dodge'luyor.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Çok güzel dodge'luyor ama düz vuruşlarla elektrik verimi patlattım bu sefer. Güzel. Biraz daha sağlam bir rakip var karşımda.
Çok çekici.
Bu daha iyi oldu. Erik yemeye gittiğini tahmin ediyorum. Aynen. Kai'Sa'ya kilitledim. Yok. Tamam. Şöyle hem minyonlara hem adama bir minyon ittirme gücüyle beraber kendimize. Çok güzel. En son vurduğumuz şampiyona odak aldığından dolayı uf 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 bütün her şeyi dodge'ladı adam.
Bana bir sır ver.
Ama minyonların içindeyiz. Bu arada arkadaşlar minyonların içinde savaşıyor olmanız her zaman sizin için kar. Onu da söyleyeyim. Sıçratmak istedim ama sıçraya tıklayamadım. Neyse sorun değil, canım sağ olsun. Şimdi bir telefonla oynuyorum, bir tablette oynuyorum.
Çekici.
Aslında tabletten videoları çekmek istiyorum ama tablette de o ekranı böyle genişletiyor ya. Görüntüsü bozuluyor. Ona bir çözüm bulana kadar telefondan video çekeceğim. Daha güzel görüntü verdiği için.
Ben
Bazı ayarlarım benim yamuk. Sıçramın yeri çok kötü mesela. Onu da ayarlayacağım yani.
O ne abi? Adam anında ulti bastı üzerime. Sebebini bilmiyorum gerçekten. Yenilmezi açıldığında bu arada karşınızdaki adamların yenilmezi varsa yenilmezin kapanmasını bekleyin tekrar savaşmak için.
Sabrına hayranım.
Mesela kapandı.
Benim oldu.
Çok güzel. Hem kestim hem çıktım. Hatta ve hatta E'si olmadığı için bunu da kesme ihtimalim var. Ama şu an zor.
Çok çekici.
Eğer durursa... Ah ah ah! Tam çok yakınından geçti skill.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Öptüm, kestim. Çok güzel. Çok güzel ya. Adamın böyle bir oyun yapacağından emindim. Counter play yaptık.
Sabrına hayranım.
Bam güm akıyoruz. Bu arada arkadaşlar oynanışta mesela minyon biçmedir. İşte hangi noktada base atmalıyız, hangi noktada etrafı gezmeliyiz.
Sabrına hayranım.
Bunlarla ilgili video taktikleri de sıfırdan elmasa da veriyor olacağım. Biraz daha hani hem dereceli oyun içerisinde göstermiş olup ultisini atarsa, atmadı bu sefer, akıllanmış. Ultisini atarsa öldürebilirim diyecektim.
Oyunun sırası değil.
Bir denedim şöyle. Adam çok korkak oynamaya başladı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İkinci fullleyeceğim yetenek öpücük bu arada. Kesebiliriz.
Elini korkak alıştırma.
Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. Buna. Vuramadım. Çok güzel. Güzel bir karşı baskın geldi Soflu'dan gördüğünüz gibi. Şimdi şampiyonu anlattığım ve rehberimsi şey yaptığım için bir de maçlar çok kısa. Bunu size anlatmak için çok sürem olmuyor. O yüzden konuşmalı yapmıyoruz ama sıfırdan elmasa serisinde Soflu ile beraber oynayacağım.
Benim oldular.
Çoğunlukla en azından Soflu ile beraber oynayacağım.
Sabrına hayranım.
Ulti atabilir bana. Şu an sıkıntıya girebilirim. Ultim yok. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyi abi. Hem gidişine hem gelişine kafa attı adam. Eriklerimi yiyeceğim. Şu an duracağım koridorda biraz daha. Kai'Sa'yı belki bir parti daha kesebilirim ya.
Oyunun sırası değil.
Ya da en azından bütün minyonlarımı temizledim. Şöyle yemliyorum şimdi adamı. Ah! Yutsaydı o yemi çok güzel olacaktı. Jax bu arada fark ettiğiniz üzere bana aşırı fazla baskın geliyor.
Elini korkak alıştırma.
O yüzden çalılardan birini olabildiğince totemli tutmak istiyorum. Aa, adamın üstünden durdu. Geçti lan o.
Sabrına hayranım.
Yediremedim. Şimdi arkadaşlar bu minyon dalgasını çok hızlı bir şekilde temizleyeceğim. Direkt en önden yardırarak temizliyorum gördüğünüz gibi. Niye? Bir sonraki minyon dalgası daha çıkmadan serice base'e dönüp geri geleceğim.
Elini korkak alış.
Bir sonraki minyon dalgası daha yeni çıktı. Onlarla beraber koridora geliyorum.
Bana bir sır ver.
Bu işte bayağı önemli.
Attım da yönü bozuk oldu. Evet, baya baya kötü attım her şeyimi. Ulti atarsa belki şansı var. Evet. <laughs> Ulti atacağını tahmin ettim. Ultiyle geleceği yere öpücük bıraktım.
Benim oldular.
E sıçranın ben size mantığını anlatayım. E'ye bastıktan hemen sonra sıçra atıyorsunuz. Ve E'nin yönü sıçradığınız E'nin başlangıç noktası daha doğrusu sıçradığınız yerden geliyor. Normalde öpücük daha yavaş hareket ediyor biliyorsunuz. Aha, lag girdi bu arada. Normalde öpücük daha yavaş hareket ediyor ama bu şekilde yaptığınızda adamın fark etmeyeceği hızda şey yapabilirsiniz. Öpücük yapıştırabilirsiniz adama. Ejder'i alalım. Çok güzel bir kalkan bonusu veriyor biliyorsunuz Ejder. Burada Kai'Sa'ya gidilebilir bu arada ya. Kai'Sa ya. Kai'Sa çok tuhaf yerlerden dodge atıyor. Hadi be. Ha ha. Öldü Kai'Sa. Çok çok tuhaf dodge atıyorlar.
Merhamet dilenmek için çok
Ah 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 hadi be. Allah. İşte bu sıkıntı demek. Tuttum öpücüğü. Geri dönüşü de vurdu. Bakın geri dönüşü ne kadar çok hasar vurdu.
sabrına hayranım.
Yürüme hızım yetmiyor abi. Güzel. Yürüme hızım yetmiyor. Ayakkabımı acilen yükseltmem lazım. Roket kemer de bu arada gerçekten Ahri'nin, özellikle Ahri'nin çalışma mekanikleriyle çok uyumlu bir eşya.
Ne istediklerini bilirim.
O yüzden roket kemer yükseltmesini de kesinlikle yapın. Orada bir savaş var ve ben oraya gidiyorum. Geldim geldim geldim.
Sabrına hayranım. Elini
Çok iyi. Bakın roket kemerle adamın resmen içine girdim. Hani gerçek anlamda içine girdim.
Elini korkak alıştırma.
Ah. Yine adam. Ya şu E sıçrayı bir tane gösterebilseydim ya. Şu E sıçrayı bir türlü gösteremedim. Çok içimde kaldı arkadaşlar. Sizden küçük bir ricam var. O E sıçrayı yapmışım gibi, havalı bir şekilde yapmışım gibi yorum yazar mısınız? Mutlu olmak istiyorum. Yapamadım, içimde kaldı ya. Hep bir şeyler oluyor. Bir şeyler denk geliyor. Devam. Aha. Çekerse sorun olabilir.
Sabrına hayranım.
Lag var bu arada ya. Baya baya bana ping giriyor şu an. Ben onu anlamadım. Öpemedim kimseyi. Öpebilsem bir Q'da bırakacaktım üzerine.
Bana bir sır ver.
Çok güzel. Burada bir olay yaklaşıyor gibi hissediyorum. Aha Blitz öldü. <laughs> Çok iyi. Sonunda öldürdük.
Merhamet dilenmek için çok
Bu Jax beni çok sevdi ya.
Tatlına hayranım.
Onu ben anladım. Jax'in bana karşı büyük bir sevdası ve aşkı var. Hep benim üstümde adam. Öptüm onu.
Merhamet dilenmek için çok.
Öpücüğüm geldi aslında. Yanaşan biri olsa da olmadı. Öpemedim. FPS drop yiyorum şu an. Arkada belki telefon falan çalıyor olabilir şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Elini korkak alıştırma.
Aha öptüm Jax'i. Benim de sana karşı sevdam var koçum. Öldü öldü. Tutuştur bıraktım ona.
Merhamet dilenmek için çok geç.
Bu da öldü. 3'te 3 penta mı?
Çekici.
Penta mı yoksa? Aa! Aa, lütfen. Bırakın beni. Penta değil ama olsun, hayattayım. Ah! Ah! Öldüm. <laughs> Adamın beni sote yapmasını izlemek zorunda kaldım. Çok üzgünüm. Mezarımdan parmak atıyorum. Soflu'nun bana mavi vereceği yok. Bari gizlice alayım ya. Aha orada savaş var. Çok güzel. 2. Devam.
Elini korkak alıştırma.
Tutuştura bıraktım. O da zaten ölecek. 3'te 3.
Benim olsun.
Of. Ay ne güzel oldu. Ay ne güzel oldu. Harbiden. Oh.
Bana bir sır ver.
Öpücükledim onu. Çok güzel o da pert. Allah verdik.
Artık benim olsun.
Hemen. Hop tık. Tık tık tık. Makine gibi. Soflu vermiyor ya. Mavileri vermiyor manyak herif. Zorla alıyoruz resmen. Evet elemanlar. Oy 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 ne lag girdi. O ne lagdı ya. Oo. İçeri girecektim ha. Combo atacaktım içeriye. Aha. Hem ölmedim hem kestik. Çok güzel. Ultiniz bu arada arkadaşlar üst üste 3 tane atıyorsunuz ya. 10 saniye süreniz var. O yüzden birini atıp ikisini bekletebilirsiniz bir süre daha. O 10 saniyeyi verimli kullanmaya çalışın.
Hayat.
Biter mi buradan? Bayağı vurduk. Çok güzel, çok güzel. Tertemiz. Bitmeyecek şu an. Minyonlar gelmediğinden dolayı bu minyonlar da bize yetmez. Evet, şu an full artı full build'im arkadaşlar. Bu build'i gördünüz. Rakipte büyü direnci kasan çok kimse yok ama yine de o en son hiçlik değneğini eklerseniz hasarınız büyü direnci olmayan adamlara neredeyse gerçek hasar gibi vurur.
Elini korkak alıştırma.
Rakipte büyü direnci olmasa bile en sonlara doğru onu alırsanız yine sizin işinize yarıyor. Çünkü seviye atlayarak da karakterler istatistik kazandığı için o skill'i iptal edeceğim diye iptal edememişim.
Çok çekici.
Öpemedim onu. Baya kötü oynadım bu arada. Baya kötü oynadım. Skill'lerim çok şaştı. Aşırı lag giriyor bu arada. Belki benim internetimde bir sorun vardır ya. Neredeyse tutuyordum onu.
Önümde kimse duramaz.
Tutsam sote olmuştu. Ha, oyunu bitirmişiz lan bu arada. Evet, çok güzeldi. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır. A'dan Z'ye serimizin ilk bölümünün sonundayız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ve MVP'de almışız. Bay bay.